Merhabalar. Bu videoda özdeğer, özvektör ve karakteristik polinomla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. 11. sorudayız. A, n'inci dereceden bir kare reel sayı matrisiymiş. N çarpı n'lik bir matris. PAX A'nın karakteristik polinomu olsun diyor. Buna göre bir takım önermeler var. A matrisinin karakteristik polinomunun tüm kökleri alfa 1, alfa 2, alfa n ise bunlarsa bunları çarparsam bize neyi verir diyor? Determinantı verir diyor. Doğru mu bu? Evet. Biz daha önceki videolarda bunun kim için doğru olduğunu görmüştük. En azından 2 çarpı 2'lik için karakteristik polinomun böyle olduğunu, dolayısıyla karakteristik polinomun kökleri bu öz değer diyorduk. Burada öz değerler yani köklerin çarpımı şu sabit terim olan determinantı veriyordu. Bu herhangi bir kare matris için de doğrudur. Ama ilerideki soruda göreceğimiz gibi burada bir şeye dikkat etmemiz gerekecek. Peki 2'ye gelelim. PA0 0 ise A'nın satırları lineer bağımsızdır diyor. Şimdi PA0'ın 0 olması ne demek? Lambda eşittir 0, yani x yerine 0 yazınca 0 oluyormuş. Lambda eşittir 0 bu polinomun bir kökü. Bu polinomun köklerine de ne diyoruz? Özdeğer diyoruz. O zaman lambda eşittir 0 bir özdeğer. Peki matrisin determinantı neydi? Özdeğerlerin çarpımıydı. Özdeğerlerden bir tanesi bile 0 olursa o zaman determinant ne olur? 0 olacaktır. O zaman determinant 0 ise satırlar lineer bağımsız mı olur? Hayır. Tam tersine satırlar lineer bağımlı olur. Dolayısıyla ikinci önermemiz doğru değil. Peki 3. 3 de yine 1 gibi doğru. Tıpkı 2 çarpı 2'likte olduğu gibi n çarpı n'lik bir matriste n tane özdeğeri alıp toplarsak bunların toplamı bize neyi verecektir? A matrisinin izini verecektir. Cevap 1 ve 3 diyoruz. <clears throat> Peki o zaman bu bilgiyi biliyorsak bakın bir matris var 3 çarpı 3'lük. Bunun tüm özdeğerlerini bize vermiş. Alfa 1, alfa 2, alfa 3 ise bunların toplamı nedir? Şimdi eğer o bilgiyi kullanmadan bunu yapmaya kalksak, işte bunun karakteristik polinomunu oluşturup bunun köklerine bakıp özdeğerleri bulmaya kalksak bu iş tabii çok uzayacak. ÖABT'ye uygun bir çözüm olmayacak. Peki ne yapacağız? Şunu yapacağız. 3 çarpı 3'lük bir matrisin özdeğerlerini 3 tane özdeğerini toplarsanız o matrisin neyini verir size? İzini verir. Yani bana aslında bu A matrisinin neyini soruyor? İzini. İz nedir? Şu esas köşegen üzerindeki elemanların toplamıdır. Dolayısıyla işte 2 eksi 1 4 daha ne diyeceğiz? 5'tir diyeceğiz.
Geldik soru 13'e. Burada da yine bir A matrisi veriyor. Bunun 3'e 3'lük olduğunu görüyoruz. 3 tane özdeğerini de vermiş. Bu 3 tane özdeğeri çarparsanız sonuç ne olur diyor. 3 çarpı 3'lük bir matrisin 3 tane özdeğerini, yani bütün özdeğerlerini çarparsanız ne yapacaktır? Determinant yapacaktır. Determinantın nasıl hesaplandığını da biliyoruz. Onu da ayrıca kofaktörlerle ilgili videoda <clears throat> anlatmıştım. Determinanta bakarsanız bunun determinantı ne olacaktır? Eksi 8 olacaktır. Cevap eksi 8 yani. Peki geldik 14. Evet, işte burada tuzak. Soru 14. A nasıl bir matris? N çarpı n'lik reel sayı matrisi. A matrisinin tüm özdeğerlerinin kümesi 2 ve 3'müş. Yani bu A matrisinin karakteristik polinomu, işte bir polinom var. Bunun kökleri 2 ve 3'ten ibaret. O zaman daima doğru olan önermeleri arıyoruz. A'nın izi 5'tir diyor. Şimdi bir matrisin izi neydi? Tüm özdeğerlerin toplamı. O zaman burada 2 var, 3 var. Ben bunları toplarsam 5'tir diyebilir miyiz? Hayır. Bakın yukarıda bir dikkat edelim. Ne diyordu orada? N çarpı n'lik matrisin n tane özdeğerini de toplayacağız. Yani burada matris n çarpı n ise belki ne yapabilir? Çakışık kök olabilir. Biz bütün kökleri göz önüne alacağız, değil mi? N'inci dereceden bir polinomun en fazla n tane kökü olabilir. O n'ini de toplarsak bize bunu verecek. Peki bu niye doğru olmayabilir? Bakın şu matrisi düşünseniz. Şu köşegen matrisi 2, 2, 3. Buralar 0 olsun. Daha önceki videoda söylemiştik. Böyle bir matrisin özdeğerleri nelerdir? Esas köşegen üzerinde bulunan elemanlar. O zaman bunun özdeğerlerinin kümesi kim olur? 2 ve 3 olur. Tamam. O zaman bunun izi 5'tir demek doğru mu? Hayır. Niye? Çünkü burada bunun aslında karakteristik polinomu şöyle bir şeydir. X eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 3. Yani burada 2 nedir? 2 katlı köktür. Dolayısıyla eğer bütün özdeğerleri toplamamız, yani izi bulmak istiyorsak bütün özdeğerleri toplayacağız. Ve toplarken de özdeğerleri 2, 2, 3 diye yazmamız lazım. Yani çok katlı kök varsa onu çok katlılığıyla birlikte hesaba almak gerekir. Dolayısıyla burada A'nın izi 5'tir demek kesin doğru olmaz. Peki A'nın determinantı 6'dır diyor. Aynı şekilde bu da kesin değildir. Niye? Çünkü bakın işte 2, 2, 3 özdeğerler. Değil mi? Küme bu. Eğer küme olarak bakacaksam polinomun çok katlı kökü olsa bile onu kümeye iki defa yazmıyoruz. Dolayısıyla burada tekrar eden kökler olabilir. Dolayısıyla bunun determinantı 6'dır diyemeyiz. Şu matrisin determinantı kaç mesela? 12.
Peki şimdi bu matrisin rankı n'dir diyor. Şimdi şunu söyleyebilirim ama yani determinant kesin 6'dır diyemem ama bu determinant ne yapacak? Öz değerlerin çarpımı değil mi? 2 var, 3 var. Sonra belki 2 tekrar ediyorsa işte biraz daha 2 yazacaksınız. İşte 3 tekrar ediyorsa biraz daha çok katlılıklarıyla 3 yazacaksınız. Ama burada hiç sıfır yok. Yani özdeğerler arasında sıfır yok. Dolayısıyla bu özdeğerlerden 2 kaç katlıdır, 3 kaç katlıdır bilmiyorum. Ama kaç katlı olursa olsun bunlardan hiçbiri, bu özdeğerlerden hiçbiri sıfır değil. Dolayısıyla A'nın determinantı sıfırdan farklı olacak. Peki n çarpı n'lik bir matris determinant sıfırdan farklı olduğunda bunun rankı ne olur? Tabii ki n olur. Dolayısıyla üçüncü önerme ne olacak? Doğru olacak. Peki A karenin rankına bakıyor. Ona da n diyor. Peki A karenin determinantı nedir? A karenin determinantı da A'nın determinantının karesidir. Peki A'nın determinantı sıfır değil. O zaman karesi de sıfır değil. A'nın karesi de yine n çarpı n'lik değil mi? A'nın karesi A çarpı A. İkisi de n çarpı n'lik. Bunları çarptığım zaman bu da yine n çarpı n'lik bir matris olacak. N çarpı n'lik bir matris. Determinantına bakıyorum sıfırdan farklı. O halde bunun rankı ne olacaktır? N olacaktır. Peki geldim 5'e. Şimdi 5'te A nasıl bir şey? 2 çarpı 2'lik. Eğer A böyle ise ve özdeğerleri 2 ve 3 ise zaten bunun en fazla 2 tane birbirinden farklı özdeğeri olur. İkisini de vermiş. Yani burada 2 çok katlı bir kök olamaz. 3 çok katlı bir kök olamaz. Ne yapacak? Bütün kökler, yani bunun aslında karakteristik polinomu başka bir deyişle ne olacak? X eksi 2'ye x eksi 3 olacak. İkinci dereceden olması gerektiği için. Bana neyi soruyor? A artı D'yi. Ama A artı D dediğim şey zaten bu matrisin neyidir? İzidir. İz de nedir? Özdeğerlerin toplamı. 2 artı 3'ten evet burada 5 olur. Ama genel olarak dediğimiz gibi n 2'den büyükse bırakın 5 olmayı asla 5 olamaz. Peki geldik soru 15'e. Ne diyor? Yine bir A matrisi var, kare matris. Bunun karakteristik polinomunu neyle gösterelim diyor? PAX ile gösterelim diyor. Buna göre determinant 0 ise 0 karakteristik polinomun bir köküdür diyor. Şimdi ve hatta bu gerek yeter koşuldur diyor. Şimdi determinantın 0 olması ne demek? Determinant özdeğerlerin çarpımı. Demek ki bu çarpım 0 olduğuna göre bunlardan bir tanesi, değil mi? Özdeğerlerden bir tanesi ne yapmalıdır? 0 olmalıdır. Yani Lambda eşittir 0. 0 bir özdeğer olmalıdır. Değil mi? 0 özdeğer olmalı. Peki özdeğer ne? Özdeğer bu polinomun köküne özdeğer diyorum. O zaman 0 bu polinomun neyi olmalıdır? Kökü olmalıdır. Dolayısıyla bu taraf evet. Peki diğer taraf 0 bu polinomun kökü ise bu ne anlama gelir? Bu polinomun köküne özdeğer diyorum. 0 bir özdeğerdir. Peki 0 özdeğerse determinant nedir? Özdeğerlerin çarpımıdır. Bir tane özdeğer bile 0 olduğunda o zaman determinant ne olacaktır? 0 olacaktır. Dolayısıyla birinci önermemiz nedir? Doğrudur. Peki 2'ye geldik. Diyor ki A çarpı B'nin karakteristik polinomu A'nın karakteristik polinomuyla B'nin karakteristik polinomunun çarpımına eşittir. Şimdi çok havalı güzel gözüküyor ama bu mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Bu yanlış. Niye yanlış? Bakın A'yı 2 çarpı 2'lik alalım. Yani n yerine 2 alalım. İkisi de 2 çarpı 2'lik olsun. O zaman A çarpı B nasıl bir şey olacak? Bu da 2 çarpı 2'lik olacak. O zaman 2 çarpı 2'lik bir matrisse sol taraftaki polinomun derecesi kaç? 2. Peki sağ taraftaki polinom? Burada bir x kareli terim olacak. Bunda da x kareli bir terim olacak. O zaman sağ tarafın derecesi ne olacak? 4. Bırakın bunların birbirine eşit olmasını, bunların dereceleri bile eşit olamaz. Dolayısıyla bu önerme ne değildir? Doğru değildir. Peki geldim 3'e. PAX polinomunun sabit terimi 0'sa. Şimdi PAX'i yazıyorum. Değil mi? Polinomu yazıyoruz. AN x üzeri n, n'inci dereceden olacak. Artı A1x artı bir A0 var. Değil mi? Ama bu sabit terim neymiş? Sıfırmış. Yani bu polinom böyle. Aslında bu AN 1'dir. Onlara falan biliyoruz ama şu an buna ihtiyacımız yok. Peki ben bu polinomda x gördüğüm yere 0 yazarsam sabit terim mi vermez mi? Sabit terim 0. Yani bu ne demektir? Demek ki 0 özdeğer. 0 1 özdeğer. 0 özdeğerse özdeğerlerin hepsini çarptığım zaman determinantı buluyordum. O zaman determinant 0'dır. Determinant 0'sa rank ne yapar? Rank n olamaz, düşer. Dolayısıyla üçüncü önermede nedir? Doğrudur. Peki bu videoyu da o zaman burada tamamlamış olalım.